Motosikletçi arkadaşımız kaskını unutmuş. Yine tramvay duraklarımızda unutulan bisikletler. Fotoğraf meraklısı bir arkadaşımız drone'u elimizde.
Samsun raylı sistem araçlarında unutulan eşyalar sahiplerini bekliyor.
Burada gördüğünüz gibi bütün kullanım ürünü mevcut. Cep telefonundan kimlik kartına, ilaçtan bir şapkaya kadar her şeyi vatandaşımız unutabiliyor.
Kimlik kartları, cüzdan ve elektronik cihazlar en çok unutulan eşyalar arasında yer alırken bisiklet, takma diş, motosiklet kaskı gibi unutulan eşyalar görenleri şaşkına çeviriyor.
Motosikletçi arkadaşımız kaskını unutmuş. Emaneti bizde, gelip alabilir buradan. Yine bir vatandaşımız çocuk mamasını almış. Yalnız tramvayımız olmuş. O da bizde emanetli şu anda. Onu da gelip alabilirler. Evet, bisikletler yine tramvay duraklarımızda unutulan bisikletler. Onlar da bizim burada emanette. Bunlara da sahipleri gelip alabilirler. Evet, bir de yine fotoğraf meraklısı bir arkadaşımız drone'u elimizde. Onu da sahibi varsa gelip alabilir bizden.
Her gün binlerce insanın kullandığı Samsun raylı sistemde unutulan eşyalar Samsun Büyükşehir Belediyesi Hafif Raylı Sistem İşletmesi Genel Müdürlüğü'ne ait kayıp eşya bölümünde sahiplerini bekliyor.
Tramvaylarımızda en çok unutulan eşyaları gelirsek kimlik kartları, cüzdanlar, öğrenci kimlik kartlarımız ve SAM kartlar oluyor. Bunlar da yine dediğimiz gibi toplanarak SAMULAŞ'a depomuza gelerek sistemimizden duyurusu yapılıyor. Vatandaşlarımız buradan temin edebiliyorlar. Yalnız şunu belirtmek isterim. Sadece tramvaylarımız değil, burada gelen malzemeler, otobüsler, teleferik tesislerimiz ve otoparkımızdan da unutulan eşyalar buraya gelir.
SAMULAŞ'ta güvenlik şefi olarak görev yapan Turgut Aydın, tramvaylarda unutulan malzemelerin her gün akşam seferlerin bittiği saatte toplanarak kayıp eşya bürosuna getirildiğini söyledi.
Kaybettiği bir malzemeyi SAMULAŞ'ın sitesinden veya SAMULAŞ'ın çağrı merkezlerinden ulaşarak bir an önce temin etme yoluna gitmeleri. Çünkü burada o kadar değerli malzemeler var ki bir diploma için 6 yıl çalışıyor belki bir tıp öğrencisi, 4 yıl çalışıyor bir öğrencimiz. Burada diploma bizim elimizde. Diplomasını gelip temin edebilir. Veya bir cep telefonu biliyorsunuz değerli bir malzeme. Cep telefonunu gelip buradan temin edebilir. Şöyle. Tramvaylarımızda unutulan malzemeler her gün akşam seferlerin bittiği saatte toplanarak kayıp eşya büromuza gelir. Buradan da vatandaşlarımız yine samulaş.com.tr adresinden kayıp eşya birimine girerek oradan kayıp eşyasını takip edebilirler.